Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere 1 saatlik grafiklerde kullanabileceğiniz gayet başarılı bir al sat stratejisini sizlere anlatacağım. Bu stratejiyi kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı piyasalarda da kullanabilirsiniz. Bugünkü stratejimizi size anlatırken iki farklı indikatör kullanacağız. Kullanmış olduğumuz indikatörün mevcut girdi ayarlarını değiştirerek mevcut periyotta maksimum karı hedefleyeceğiz. Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor alım satım yaparken? Bunları sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle eğitim videomuzun açıklamalar kısmında Telegram adresimiz mevcuttur. Eğer dilerseniz Telegram kanalımıza gelerek günde 3 defa sabah, öğle, akşam olmak üzere canlı yayınlar açıyoruz. Canlı yayınlarımızda sizden gelen soruları cevaplıyoruz. Eğer sizin aklınıza takılan bir grafik varsa o grafiği inceliyoruz. İşlemleri kontrol ediyoruz arkadaşlar. Katılmak isterseniz de Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Yine aynı şekilde bizim kendi indikatörümüz olan MIAMI ve HSMC indikatörümüzü de kullanmak isterseniz de Telegram kanalımızdan bizler ile iletişime geçebilirsiniz. İzninizle eğitim videomuza artık geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi karşımda bir kripto para birimi olan Sol USD karşımda ve grafik periyodum 1 saat, 1 saatlik grafiklerde iyi çalıştığını düşünüyorum. Diğer periyotlarda denemedim. Mumlarımız normal mum grafiği, herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Ve göstergeler kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar sizler için daha önceden favorilerimi eklediğim indikatörüm burada. Bir diğer indikatörüm ise Pivot Super Trend indikatörü arkadaşlar. Hemen buradan şuradaki Pivot Super Trend Pivot Point Super Trend indikatöründe ekleyebilirsiniz. Ve bu iki indikatörü birer kere tıkladıktan sonra indikatörlerimiz bizim karşımıza gelecektir arkadaşlar. Grafiğimize gelecektir. Öncelikle Super Trend indikatörümüzün girdi ayarlarına geliyoruz. Pivot Point periyodumuz 2 olarak kalıyor. Hiçbir değişiklik yapmıyoruz. ATR faktörümüzü 15 yapıyoruz. ATR periyodumuzu
Görmüş olduğunuz gibi MIAMI indikatörümüzde trend direnç bölgelerimiz ve trend destek bölgelerimizi bizlere veriyor indikatörümüz. Yine aynı şekilde Hermes Money Concept indikatörümüzde ise market kırılımlarını, bunlar bizim için çok önemlidir. Market kırılımlarını çok iyi bir şekilde görüyoruz ve likitasyon bölgelerini buy side ve sell side bölgeleri olarak görüyoruz. Yurt dışında çok yüksek miktarlara 500 dolara satan var, 2000 dolara satan var.
350-400 dolara satan şekilde birçok kullanıcı mevcut arkadaşlar. Tabii ben de ufak ve cüzi miktarda bu indikatörü satıyorum. İndikatörle ilgilenmek isteyen arkadaşlara, detaylı bir şekilde videosunu izlemek isteyen arkadaşlarımız videonun açıklamalar kısmında indikatörün detaylı bir şekilde anlatım videosu mevcuttur. İlgilenen arkadaşlar da Telegram kanalımıza gelerek bizimle iletişime geçebilirler. Görmüş olduğunuz gibi fiyatlarımızda market çizimleri mevcuttur. Market kırılımı altında fiyatlarımızda bir kapanış geldiğinde fiyatların düşüş yönünde olduğunu öngörüyoruz. Yine aynı şekilde fiyatlarımızın veya da destek bölgelerimizin üzerinde bir kapanışlar geldiğinde fiyatların yukarı yönlü yükselme ihtimalini değerlendiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi destek bölgelerimizin çok iyi bir şekilde iğneleme dediğimiz, yani fitil atarak çalıştığını yine aynı şekilde görüyoruz ve market bölgemizin altındaki bir kapanışta destek bölgemize kadar bizleri fiyatla götürebiliyor arkadaşlar. Geçmişe doğru baktığımız zaman yine market bölgelerinden daha net bir bölge göstermek istiyorum sizlere. Market bölgeleri üzerindeki kapanışlar bizleri her zaman söylemiş olduğum gibi yeni bir oluşuma götürecektir. Yeni bir oluşuma götürürken de fiyatların yükseldiğini, yani ilk direnç noktamıza kadar bizleri götürüyor. Direnç bölgelerimizin üzerindeki bir kapanışlar da her zaman bizi bir sonraki direnç bölgemize kadar taşıyor arkadaşlar. İlgileniyorsanız videonun açıklamalar kısmında hem videonun indikatörlerin detaylı anlatımı var hem de Telegram adresimiz mevcuttur. Teşekkür
30'a çekiyoruz ve ardından tamam diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi pivotumuzu, yani süper trend indikatörümüzü olabildiği kadar daha geniş açıdan almasını sağladık. Bunu neden yaptık? Bunun amacı şu: 1 saatlik bir grafikte işlem yapacağımız için bizim için önemli olan şey şudur. Hangi periyotta işlem yapıyorsak o periyottaki trende göre işlem yapmak daha mantıklıdır. Yani süper trend indikatörümüzde yeşil çizgimiz, yani buy sinyalimiz devam ediyorsa bizim genel olarak bir yükselen bir trendimiz mevcut ve bu yükselen trendde alacağımız işlemlerin büyük çoğunluğunun long yönlü olması gerektiğini bize söylüyor. Eğer yükselen trendde değilsek de bir düşen trendde olursak da görmüş olduğunuz gibi süper trend indikatörümüz kırmızı çizgi halini alıyor. Mum grafiklerimiz süper trendin altında kalıyor ve bu şekilde arkadaşlar bizim de daha fazla trend yönü olarak short yönünde işlem almamızı bizlere sağlayacaktır. Peki nasıl kullanacağız bunları? Nasıl birlikte kombine ederek kullanacağız? Hemen ona geliyoruz arkadaşlar. Diğer indikatörümüzün girdi ayarlarında herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Varsayılan girdi ayarıyla kullanıyoruz ve tamam diyoruz. Öncelikle diğer indikatörümüzü gördüğünüz gibi arkadaşlar bizlere Bir gösterge ve bir referans aralığı içinde geliyor. Beyaz çizgimiz sinyal çizgimiz görmüş olduğunuz gibi ve içinde bulunan diğer yeşil ve kırmızı çizgimiz ise bizim alım ve satım yapmamıza yön gösterecek bir gösterge diyebiliriz. Şimdi bizim için bir al sinyalinin veya da bir sat sinyalinin oluşabilmesi için şurada yuvarlak nokta nokta kırmızı ve yeşil olan noktaları görüyorsunuz. Öncelikle buradaki çizgimizin bir kesişim halinde olması gerekiyor. Bir long sinyalindeysek, yani bir long sinyalinde bir alım yapacaksak bizim ilk önce buradaki beyaz sinyal çizgimizi, buradaki sinyali, buradaki noktaları kesmesi gerekiyor. Bu noktaların da yeşil olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer buradaki noktalar yeşil olursa bizim için mükemmel bir al sinyali oluyor. Bir short sinyalinin oluşabilmesi içinse yine aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi tam tersi olarak aşağı yönlü kesmesi gerekiyor ve çizgimizin kırmızı olması gerekiyor. Şimdi hemen bir al sinyaline gelelim. Al sinyalinin nasıl oluştuğunu. Görmüş olduğunuz gibi bir al sinyali oluşmadan önce çizgimiz kırmızı, beyaz sinyal çizgimizi yukarı yönlü kesiyor ve ardından çizgimiz yeşile dönüyor ve buradaki noktaların da yeşil olduğunu görüyoruz. Artık buradaki yeşilliği de gördükten sonra bizim trendimiz yukarı yönlü bir trend olduğunu görüyorum. Ve şimdi baktığımız zaman bize sinyali şuradaki mumda veriyor ve bu mum kapattıktan sonra arkadaşlar yaklaşık bunun en tepesi 1 saatlik grafikte %3'e yakın, %2.96 bu tarzda bir kar oranı veriyor. Bunu da stop koymak istiyorsanız arkadaşlar, hani stoplu devam takip edin grafikleri. %1 burada kendinize bir stop oranı belirleyebilirsiniz. İşte şuradan sinyale girdiniz. %1 bir stop belirleyebilirsiniz ama şöyle bir durum var. Fiyat oldu da iğne attı. Olursa da ve iğne atıp yukarı çıkarsa da sizi stop ettirmiş olur. Eğer grafik başında takip ediyorsanız mum kapanışlarını takip edin. Eğer grafik başında olamıyorsanız ben emir vereceğim, emir verdim işte buradan satsın diyorsanız da orada da arkadaşlar dediğim gibi stop koymanız gerekiyor. Yine bakıyorum burada bizim için bir al sinyali oluşuyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın yeşilin belli bir tonları var. Açık yeşil, koyu yeşil ve daha da koyu yeşil olarak geliyor. Buradaki tonlar bize fiyatın momentumunu söylüyor ve artık fiyatın short'a gideceğini bize anlatıyor. Yani şuradaki koyu bir yeşil olduğunda bizim buradaki sinyale girmememiz gerektiğini bizlere söylüyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada da görmüş olduğunuz gibi bakın burada da yeşil noktalarımız mevcut ama çizgimiz kırmızı bir short sinyali veriyor. Buradaki mumdan sonra fiyatın hemen hemen aynı şekilde devam ettiğini görüyoruz. Baktığımız zaman %1, %1,5'luk bir kar oranı vermiş olabilir. Ama işlem sıkıntılı olacaktır arkadaşlar sizler açısından. Yine aynı şekilde Bu taraftan baktığımız zaman bakın burada da çok güzel bir al sinyalimiz oluşuyor. Buradaki al sinyalimizde de yeşil çizgimiz yeşile dönüyor. Noktamız görmüş olduğunuz gibi yeşil ve sinyal çizgimizi yukarı yönlü kesiyor. Ve buradaki mumdan sonra artık bizim için bir al koşulu oluşuyor. Ve bu al koşulu oluştuktan sonra yaklaşık bize %11'lik bir yükseliş veriyor. Buradaki kar al kısmını tamamen size bırakıyorum. Buradaki işlemden %11,5'luk bir kar oranı veriyor. İster %1 kar alın, ister %5 kar alın. Bu tamamen sizde. Şimdi burada işleme girdiğimiz zaman az önce size anlattığım gibi şuradaki mumdan işleme girdiğiniz zaman %1 stop koyduğunuzda bakalım şöyle yapsak hemen hemen şurada sizi stop ediyor mu? Hemen hemen etmiyor sanırım. Tam ucundan dönüyor. Hani etmeyebilir de ama stop koymazsanız da işte dediğim gibi bir anda tersine kalabilirsiniz. Hani o konuda ya ekran başındaysanız, fiyatı takip ediyorsanız fiyatı takip etmeniz gerekiyor. Mum kapanışını beklemeniz gerekiyor. Veya da <clears throat> kusura bakmayın, veya da dediğim gibi stop koyup hani oradaki riski almanız gerekiyor. Yine baktığımız zaman şurada bizim için tam bir alım koşulumuz söz konusu. Şöyle grafiğimi büyütüyorum daha net görelim. Şurada yeşil çizgimiz sinyal çizgimizi kesiyor ve buradaki noktalarımız gayet iyi bir şekilde yeşil ve şuradan itibaren görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yaklaşık şuraya kadar alsak %4'lük bir yükseliş söz konusu ve buradan %4'lük karı alabiliyoruz. Yine aynı şekilde bize burada bir sinyal geliyor. Yeşil çizgimiz aynı şekilde kesmiş ve buradaki yeşil noktamız da mevcut. Burada bize vermiş olduğu al sinyaliyle şuradaki sinyalle burada mum kapanıyor. Yaklaşık %6'lık bir kar oranını almış oluyoruz. Short sinyal için de arkadaşlar yine aynı şekilde aynısı geçerli. Şu anda günümüzde daha çok trend yukarı yönlü olduğu için hep long sinyaller geliyor. Aynı sinyali short sinyali olarak da long'un tam tersi olarak da gerçekleştirebilirsiniz. Önemli olan burada işlemleri nasıl alacağınızı dikkat etmeniz gerekiyor. Ve almış olduğunuz işlemlerde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi süper trendle bunu destekliyoruz. Süper trendimiz bizim long yönlü olduğu için biz genelde long yönlü işlemler alıyoruz. Short yönlü olsaydı biraz geriye doğru gittiğimiz zaman eğer işlemlerimiz short yönlü olsaydı ve short'a ağırlıklı olsaydı bizim short işlemler almamız gerekiyordu. Bakalım burada short işlem bulabilecek miyiz?
Çok fazla bir düşüş olmadığı için short yönlü işlem bulmak biraz daha zor. Şimdi şöyle biraz ekranımızı büyütelim. Şurada var arkadaşlar. Bakın. Sinyal çizgimizi aşağı yönlü kesiyor. Ve buradaki çizgilerimiz kırmızı, gayet bizim için başarılı. Ve bize burada bir short sinyali veriyor. Burada vermiş olduğu short sinyalinden itibaren fiyat yaklaşık %1 düşmüş. Görmüş olduğunuz gibi. %1 düşmüş. Yine biraz daha geriye doğru gidiyorum. Bakın şurada bir short sinyalimiz veriyor. Tam buradaki sinyalden sonra bize bir short sinyali geliyor. Buradan da baktığımız zaman yaklaşık %1.20'lik bir düşüş var. Görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi piyasanın yönü yukarı yönlü olduğu için genelde short sinyalleri değerlendiriyoruz. Piyasanın yönü yukarı yönlü olduğu için ve genel anlamda günlük grafikte bir yükselen trend söz konusu olduğu için de bizim yönümüz long yönlü ve bunu baz alarak işlem açtığımız zaman da bizi bu şekilde karşılıyor grafiklerimiz. Baktığımız zaman bakın buradaki sinyalimiz short yönlü bir sinyal. Yani trendimiz diyor ki burada 1 saatlik grafikte şu anda düşüş trendindeyim diyor. Şimdi buradaki düşüş trendinde olduğu için arkadaşlar burada gelip de şuradaki işte benim koşulum oluştu, sinyal çizgisini yukarı yönlü kesti, ben buradan long deneyeyim dersen görmüş olduğun gibi arkasından direkt terse kalırsın ve terse düşersin. O yüzden bunu dikkate almamız gerekiyor. Süper trend, pivot point, süper trend indikatörünü bu yüzden grafiğimize ekliyoruz ve bu yüzden kullanıyoruz arkadaşlar. Siz isterseniz grafiğinize farklı destekleyici indikatör de ekleyebilirsiniz. Ama bence bu şekilde gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Veya da kullanmış olduğumuz stratejiye indikatörümüzü ekleyerek daha iyi sonuçlar da alabilirsiniz. Eğitim videomuzun başında da söylemiş olduğum gibi her gün Telegram kanalında sabah, öğle, akşam olmak üzere 3 tane yayın yapıyoruz. Canlı yayın. Yayınlarımızda kripto paraları inceliyoruz, hisse senetlerini inceliyoruz ve kendi indikatörümüzü anlatıyoruz. Sizlerden gelen soruları cevaplıyoruz. Eğer Telegram kanalımıza katılmak istiyorsanız da videonun açıklamalar kısmında Telegram adresimiz mevcuttur. Oradan bizim Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.